Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi başlıktan da anladığınız üzere zaten hani biliyorsunuz ben Enemies to Lovers'ı çok e, toksik bulan bir insanım ve bu düşmandan sevgiliye konseptini böyle sevip bayılan insanlar bana çok garip geliyor. Hani gerçekten hayatında sorunları olan ve e, psikolojisi inanılmaz derecede bozuk olan insanların biraz böyle kitaplar okumayı sevdiğini düşünüyorum. Gerçekten hani sağlıklı, düzgün, hayatında mutlu bir yerde olan bir insanın bence böyle kitapları sevmesi mümkün değil. Ve hani zaten beni düzenli izleyen insanlarsanız da biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hani ne kadar rahatsız olduğumu, düşmandan sevgiliye okumak olsun işte, yani içim bile bir hoş oldu gerçekten. Hani böyle birbirlerinin böyle buralarına kılıç falan filan dayıyorlar. Yani çok popüler diye okuyorum hani burada yorumunu yapayım falan diye. Ama mesela işte Kan ve Kül'den o seri, işte Zalim Prens serisi vesaire, hani bu serilerden ne kadar tiksindiğimi de biliyorsunuz bu durumlar olduğu için gerçekten. Yani şu anda da Enemies to Lovers neden toksik, neden okunmaması gerek ve neden Enemies to Lovers seven insanlar inanılmaz derecede sağlıksız bir kafa yapısına sahip? Bunlardan bahsedeceğim. Evet. Neyse, şimdi asıl şeye gelecek olursak. Enemies to lovers gerçekten toksik mi? Aslında bunu konuşacağız. Çünkü bence toksik değil. Bunu biliyorsunuz zaten. Gene saçma girişlerimden biri oldu bu. Elaine'in girişindeki gibi. Şimdi bu videomuzda da açıkçası şeyden bahsedeceğiz. Düşmandan sevgiliye hangi noktada toksik oluyor? Ya da gerçekten toksik mi? Nasıl yazılması lazım? Vesaire. Kitap kıyaslaması falan filan yaparak böyle bir, bir essay videosuyla daha karşınızdayım yani özetle. Ne yapıyorum? Kendi ödevlerimi yapmak yerine, kendi okulumdaki derslerime çalışmak yerine buraya size essay videoları hazırlıyorum. Böyle sayfalarca yazı yazıyorum, kıyaslıyorum, bakıyorum ve sizle paylaşıyorum. Şimdi direkt düşmandan sevgili aslında olmaması lazım. Çünkü mesela bazı serilerde işte birazdan örnek veririz ama pat diye hani düşman sonra direktmen sevgili. Yani aralarında düşman olduktan sonra onlar birbirlerini tanırken ve ön yargılarını kırarken bir bağ kurulması lazım. O noktada da aslında zaten bir tık arkadaş olmuş oluyor karakterlerimiz o bağ kurma aşamasında. Yani bana göre aslında Enemies to Lovers'ın slow burn yazılması lazım. Yani slow burn kitaplar okumaktan ben şu sıralar çok hoşlanmıyorum. Böyle direkt hani olsun istiyorum her şey. Beklemek sinirlerimi bozuyor. Ama bu trope'un, özellikle bu trope'u iyi yazmak istiyorsak bence slow burn yazmamız lazım. Şey olmasın ya. üç sayfa sonra bunların böyle <laughs> diye yiyişmelerini görmeyelim. Bir onları cidden düşman olarak görelim. Cidden bağ kurduklarını, işte ön yargılarını yendiklerini vesaire görelim ve sonunda ondan sonra sevgili olsunlar. Hani benim istediğim şey bu. Birbirlerine saygı duyan iki insana dönüşsünler sevgiliye dönüşmeden önce. Şimdi bir tane kaliteli Enemies to Lovers örneği vereyim. Bir tane de kalitesiz, kötü Enemies to Lovers örneği vereyim. Benim gözümde tabii. Kaliteli olan Kargalar Meclisi. Orada Nina ve Matthias. Kalitesiz olan da Kağıt Prenses. Baş karakterlerin de adını unuttum. Sanırım Elle neydi? Easton diğer çocuktu. Reed. Elle ve Reed. Zaten Kağıt Prenses Enemies to Lovers gibi değildi. Bu arada her kitaba da Enemies to Lovers demeyelim bence. Ben de diyorum bu arada. Direkt böyle bir düşmanlık, bir laf sokuşu olduğunda hani Enemies to Lovers diyorum ama bence hakkını vere vere Enemies to Lovers olan çok da fazla kitap yok. Peri Halkı serisi kesinlikle bu arada hakkını veren serilerden biri. Sonra bence şey serisi de öyle. İşte bu Kan ve Külden'in serisi. Onun serisinin adı ne bu arada? Blood and Ash.
Kan ve Kül serisi mi diyeceğiz ona? Neyse, Kan ve Kül serisi de öyle eğer adı buysa. Şu sürekli kulağımdan düşüp düşüp duruyor. Mesela bak Kargalar Meclisi'nde. Yani şu an iki kitabı bir, bir tık kıyaslayarak da gidebiliriz iki kitabı. Ama kıyaslamadan da ben sadece birkaç isim vereceğim işte. İsim vereceğim ne be? Ben işte birkaç tane şeyden bahsedeceğim. Mesela neden düşmanlar? Sağlam bir sebebi olmalı düşman olmalarının. Hani öyle saçma sapan iki bölüm sonra çözülecek bir sebep değil. Cidden sağlam bir sebep olmalı. Mesela Nina ve Matthias'ın sebebi gerçekten çok sağlamdı. Çünkü Matthias Nina'nın türünü, Grishaları yani düşman olarak gören, şu yüzük parmağımı darladı. Git lütfen. Grishaları düşman olarak gören ve onları öldürmek isteyen bir ırkın bir ırktandı. Hani ve Nina da kendini avlayan avcıları düşman olarak gören, doğal olarak, çünkü onların ölmelerini istiyorlar yani. Bir Grisha'ydı işte. Yani ikisi de gerçekten düşman olmalarının sebebi çok mantıklıydı. Çünkü onları cadı olarak görüyordu o taraf. Yani birbirlerini zaten hani hiç bilmiyorlardı. Direkt hani kökenden düşmanlar, anladınız mı? Yani sonrasında karşılaştılar, ettiler, konuştular. Bir şekilde bağ kurmaları gerekti ve birbirlerini anladılar. Irklarının düşman olmadığını anladılar. Ne kadar anlamsız bir savaş olduğunu belki aralarında anladılar, fark ettiler ve bunları okumak gerçekten çok güzeldi. Sonrasında hikayelerin gene evriliş şekli, bu kısım birazcık spoiler olacak bu arada. Ama hani zaten kitabın başında o kısımdan alarak başlıyoruz zaten. O yüzden hani çok da spoiler olacağını düşünmüyorum ama işte istemeyen atlasın buralara. Nina'yı kendine ihanet etti zannediyor ya Matthias bir sahnede. Bu da mesela çok normal aslında. Çünkü her ne kadar ona güvenip sevmiş olsa da o düşmanlığın, zamanda düşman olmalarının ve onları cadı kötü olarak görmenin öyle bir temeli var ki onlara işleyen büyütülme şeklinde. Yani Nina'nın aslında yaptığı şey iyi niyetliydi. Ama tabii çok da iyi sonuçları olmadı maalesef. Her türlü bu arada öbürkünden iyiydi ama bir şekilde Matthias'ın acı çekmesine sebep oldu ve Matthias bunu Nina'nın onu kurtarmak için yaptığına inanmadı bile yani başta. Çünkü inanamadı hani böyle bir şey. Çok imkansız gibi geldi ona saygı duymasına ve sevmesine rağmen zamanla. Bence güzeldi yani bayağı ama Kağıt Prenses'te mesela ne arkadaş oldular ya pat diye bir anda. Bu kızda zaten hiçbir sebep yok. Kızı sırf babaları eve getirdi diye kızı düşman oldular Kağıt Prenses'te. Sonra hep kötü davrandı karakter. Mesela Matthias'la Nina'nın arasında arada böyle birbirlerine dalaşmalar, işte birbirlerini anlamalar, cidden böyle hani anlamı olan sohbetler falan geçiyordu onların arasında. Ama Reed ve Elin arasında bunların hiçbiri olmadı. Sonra çok alakasız bir şekilde bir anda sevgili oluverdiler. Hani Reed ona full zorbalık yapıyorken ve doğru düzgün hani mantıklı bağ kurabilecekleri hiçbir konuda bir kelime bile sohbet etmemişken yani o ikisi. Heh, bak bundan bahsetmişim burada da bu arada. Hani düşmanlık seviyeleri nasıl? Birbirlerine neler yaptılar? Ve bu ilişki nasıl evrildi? Bunların yazılım şekli o kadar önemli ki Enemies to Lovers toksik değil dememiz için. Ve gerçekten iyi bir Enemies to Lovers da o bence. Yani hani biz de mesela çoğu diğer o Kağıt Prenses tipinde Enemies to Lovers'ları okusak da bence bizi de, yani burada hepimiz tüm community adına <laughs> konuşuyorum Enemies to Lovers seven. Bence bizim hoşumuza giden şey zaten bu benim ilk bahsettiğim kısım. Hani bu Nina ve Matthias'ın arasındaki gibi yazılan bir ilişki yani. Ya bir de şimdi Enemies to Lovers'ı insanlar neden seviyor falan filan konusuna da gelecek olursak. Açık konuşacağım. Enemies to Lovers seksi bir şey. İnanılmaz seksi bir şey. Bana mesela şey durumu çok seksi geliyor. Bu işte Jude'un Cardan'ın burasına hançer dayaması. İşte spoiler olacak ama işte başka bir karakterin başka bir karakterin, hani siz kitabı anlayın artık. Başka bir karakterin diğer karakterimizin kalbine hançeri saplaması. Bunlar bana seksi gelen şeyler. Bence bu çok sağlıklı bir düşünce ve bir problem olduğunu düşünmüyorum bunu seksi bulduğum için. Şiddeti onaylamıyoruz.
Evet. <laughs> Şiddeti onaylamıyoruz dememin üzerine şey yazmışım. Love interestlerin sevgili olmadan önce dövüşmesi vesaire çok hoşuma gider. Bir de gider geniş zamanda hani. <laughs> Ama yalan mı? Bunun sağlıksız bir düşünce olduğunu düşünmüyorum. Sonuçta fantastik bir dünyadan bahsediyoruz. Bu durum benim çok hoşuma gidiyor, dövüşmeleri. İnanılmaz hoşuma gidiyor hem de, yani öyle böyle değil. Ve dediğim gibi işte bak bunlar oldu ya, diyelim ki cidden belki belli bir durumda birbirlerine hani düşman oldukları için ama böyle kendi kişisel zevklerini tatmin etmek için bile şiddet uygulamış olmalarından ben rahatsız olmuyorum. Çünkü bak şey durumuna da sinir oluyorum. Bunu bu arada Captive Prince serisinde yaptılar. Enemies to lovers, enemies to lovers, enemies to lovers'ı çok seviyorum falan diyor böyle insanlar. Sonra gerçekten düşman olunca da karakterler ay bu çok toksik diyorlar. Salak salak konuşmayın. Gerçekten salak salak konuşmayın. Bu Captive Prince'te mesela Laurent Damon'ı öyle bir kırbaçlattı ki adamı öldürüyordu. Öyle kırbaçlattı. Bu duruma diyor ki insanlar toksik. Zaten tabii ki toksik. Hani onu düşman olarak görüyor. Düşmanına zaten nasıl sağlıklı bir şekilde bakabilirsin? Tabii ki toksik bakacaksın. Salak mısınız? Kafanız basmıyor mu? <laughs> Tabii ki düşmanına toksik bakacaksın. Orada onu öldürmek istedi çünkü. Ama sonra ne oldu? İlişkileri öyle. Bu arada cidden okuduğum en iyi Enemies to Lovers'lardan biri Captive Prince'tir. Hani bunu da söyleyeyim, o üçleme. İlk kitap aşırı slow gelebilir ama ondan sonra öyle bir açılıyor ki ikinci kitap favorim zaten. Ne diyordum? Yani şimdi Enemies to Lovers çok seviyorum, çok seviyorum deyip de sonra gerçekten onlar düşman olunca bu duruma toksik demeleri benim çok sinirimi bozan bir durum. Yani zaten çünkü düşmanına, ya üf, neyse tam dediklerimi tekrar etmeyeceğim de yani sonrasında mesela bu Captive Prince'de onu kırbaçlattıktan sonra defalarca ve neredeyse Daemon'ın ölümüne sebep olduktan sonra, ki buna romantik demiyorum zaten ama olması gereken bence. Bir Enemies to Lovers kitabında olması gereken bir şey. Neyse bu olduktan sonra aralarındaki ilişki öyle bir evriliyor ki bunlar iletişim kurdukça, saygı çerçevesinde güzel bir şekilde iletişim kurdukça öyle bir evriliyor ki zaten hani sağlıklı bir kısma atladığını görüyorsun sen onların ilişkisinin. Hani orada toksikti çünkü toksik olması gerekiyordu. Çünkü düşmanına nasıl güzel bakacaksın ki zaten? Hatta aksine benim gözümde bu kadar şey yaşadıktan sonra, birbirlerini en kötü insan olarak gördükten sonra ve aslında ne kadar yanıldıklarını fark ettiklerindeki olan ilişki bin kat daha sağlıklı belki normal ilişkiler ve bunu savunuyorum. Kanıtım yok gerçek hayattan ama kitaplardan var. Bence her şeye rağmen bu birbirlerine ait olduklarını keşfeden çiftin ilişkisi o kadar düşmanlık durumundan sonra çok daha sağlıklı olur sonrasında. Ama Kağıt Prenses gibi ise <laughs> bence toksik. Hani onu toksik buluyorum. Ayrıca kulağımı acıttım şunu şöyle yapa yapa. Ben onu toksik buluyorum. Oradaki romantizm şeklini. Ya da işte birkaç tane öyle örnek vardır zaten. Genelde zaten bu arada fantastik kitapların Enemies to Lovers'ı güzel oluyor. Güzel yazılmış oluyor. Mesela bence Cam Şato serisi de bu Sis ve Öfke Sarayı vesaire, hani o iki kitap da o da bence benim gözümde hani Enemies to Lovers'ta doğal olarak yani. Çünkü ortada gene bir ön yargı vardı. Gene birbirlerine çok kırıcı şeyler söyler bu zaten. Yani şimdi gene bu arada bu şeyden Ateşin Varisi'nden spoiler olabilir. Mesela Aelin'le Rowan ilk karşılaşmasında da ya Rowan buna şey dedi. on yıl önce ölseydin dedi, dünya içinde de daha dedi faydalı olurdun dedi.
Elinin ağzına bir tane vurdu. Eline şiddet uyguladı bildiğin oralarda. Ama o şiddet neden? Neden farklı bir şekilde gelmiyor? Ya orada hiç hoşuna gitmiyor. Rowan'ı tokatlamak istiyorsun kıza böyle davrandığı için. Ama düşmanlar. Ve sonrasındaki ilişkilerini de okuduğunda zaten ya bilmiyorum ya. Zaten şey olayı da benim çok hoşuma gitmiyor. Şimdi bir enemies to lovers oluyor ama mesela yazar şiddet de yazıyor kitabın içerisinde ama genelde bu şiddeti uygulayanlar hep şey, kadın karakterler erkek karakterlere uyguluyor. Yani bu Captive Prince'de ikisi de erkekti zaten. Gene erkek karakter diğer erkek karaktere uyguluyordu ama çok böyle hani kadına bir um, şiddet uygulanmıyor. Burada olsun demiyorum, yanlış anlaşılmasın da. Şimdi bir şiddet yazılıyorsa bence çift taraflı olmalı. Cam Şato'da da zaten yapılan şey oydu. Bence çift taraflı olma ne demek ya, bir şiddet oluyor. Ya neyse, anladınız diye düşünüyorum. Yanlış bir şey <laughs> söylemek istemiyorum. Şiddeti tabii ki hiçbir zaman onaylamıyorum. Gerçek hayatta hiç onaylamıyorum da bu fantastik kitapların Enemies to Lovers'ından bahsediyorsak. Orada mesela Rowan'ın eline vurmuş olması benim için Rowan'dan puan kaybettiren bir detay değildi. Konuştukça batıyormuşum gibi hissediyorum ve söylemek istediğimi anlatamıyormuşum gibi hissediyorum da neyse. Buraların ne kadarını koydum, ne kadarını kırptım bilmiyorum da. Umarım söylemek istediğim şeyi anlamışsınızdır ya da ben anlatabilmişimdir. Sonuç olarak Enemies to Lovers toksik mi değil mi? Değil. <laughs> Ama iyi yazılmış olması lazım. Düzgün yazılmış olması lazım. Bütün bahsettiğim şeylere dikkat edilmesi lazım bence yazılırken ki Enemies to Lovers toksik olmasın. Ben bu şekilde düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Size göre toksik mi? Videoda bahsettiğim çiftler vesaire hakkında neler düşünüyorsunuz? Ya da sizin için Enemies to Lovers nasıl olmalı? Bahsettiğim şeylere katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz? Bunları yorumlara yazın. Tartışalım, konuşalım ya da Instagram'dan bana mesaj atabilirsiniz. İrem of the Wildfire hesabım, açıklama kısmında linki bulunuyor. Video beğendiyseniz beğenin. Başka istediğiniz videolar olursa bunları da yorumlara yazın, böyle böyle essay tipinde işte spesifik troplardan bahsettiğim falan filan videolar isterseniz. Daha önce aşk üçgenleriyle ilgili falan filan da video çekmiştim. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Abone olun dedim mi demedim mi bilmiyorum ama oluverin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.